Oto Gezgini kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, İstanbul çevresinde e, yoğun şekilde ince ince de olsa bir yağış mevcut. E, bugün Gebze Otopazarı'na geldim. Gebze Otopazarı'nda da yağış mevcut. E, buranın e, kapalı pazar olması sebebiyle bu pazarda e, yağmurdan etkilenmiyor araçlar. E, burada rahatlıkla e, satıcılar araçlarını kurulayarak e, gelen müşterilere sergileyebiliyorlar. Böyle bir avantajları mevcut. Bakalım Gebze Otopazarı'nda fiyatlar nasıl? Hep beraber gezip görelim. Herkese iyi seyirler diliyorum. iki bin on model Peugeot iki yüz altı artı Plus arkadaşlar. Şöyle ben aracın kapıları açılmış. Şöyle ben size dolaşayım aracın etrafında. Şöyle iç kısmı da açık. İç kısmından da sizler için görüntüler alayım. Evet. Etek altı boyalı araç arkadaşlar. Kaputu ve çamurluğunu değişti söyledi satıcı abimiz. Şöyle tavan hariç boyalı araç. Şöyle ben çekeyim. Etiket bilgilerini de sizlerle şöyle paylaşayım. iki bin on model iki yüz elli sekiz binde yüz otuz bin T L etiket fiyatıyla paylaşmış abimiz. İki çamurluk ve şoför kapısı değişik, tavan hariç boyalı diye not düşmüş. Hacı abi telefon numaranı söylersen ben paylaşayım. Sen söyle, ben kayıt alıyorum.
beş yüz otuz iki dört yüz on üç doksan beş otuz.
Teşekkür ederim. Punto var arkadaşlar. iki bin on iki model iki yüz kırk sekiz binde iki yüz kırk sekiz bin beş yüz elli beş kilometrede yüz elli dört bin beş yüz T L etiket fiyatı. Telefon numarası paylaşılmış. Kapıları açık. Ben içinden de bir görüntü alayım. Şöyle. Toyota Corolla efsane kasa. doksan üç model. bir altı motor. G L serisi dört cam otomatik, klima da var. Evet, şöyle çekelim aracı. Sahibi olan abimizi yanında. Etiket bilgilerini paylaşayım ben. Tüp tekrardan yeni değişmiş herhalde. Yani tüp sıfır. bir altı motor, doksan üç, klima dört cam otomatik, hidrolik direksiyon, yüz yirmi beş bin T L etiket satış fiyatıyla paylaşılmış. Abi telefon numaran yok. Söylersen ben kayıt alıyorum.
beş yüz otuz beş dokuz yüz altmış doksan dokuz otuz altı.
Teşekkür ederim. Şöyle ben dolaşayım aracın etrafında. Bir de içinden bir görüntü alalım.
Şu şekilde iç kısmı da aracın. Arkadaşlar Gebze Otopazarı'nda fiyatlar şimdilik böyle. Dolaşıyoruz yavaş yavaş pazarı. Tabii çok büyük bir pazar değil, kapalı bir otopazarı. Şöyle ben çekeyim sizlere. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sizin desteklerinizle büyümeye devam ediyoruz. Hep beraber destek olana da olmayan arkadaşlara da teşekkür ederim. Bakalım fiyatları biraz daha dolaşalım. Nasılmış Gebze Otopazarı'nda fiyatlar, sizlerle paylaşalım. iki bin on iki model Accent Blue. Şöyle bir bakalım araca. Rengi gayet hoş. Tatlı bir mavi rengi var aracın. Etiket bilgilerini paylaşayım. bir altı Mod Plus yüz yirmi sekiz H P iki bin on iki model yüz doksan üç bin iki yüz elli kilometrede iki yüz yetmiş bin T L servis bakımlı, orijinal kilometre değişensiz diyor. Yanlar boyalı diye etiketine not düşülmüş. Şöyle ben iç kısmını paylaşayım. Evet, iç kısmı da bu şekilde aracın. Abi telefon numaran yazıyor muydu, ben mi görmedim? Heh, oradan alayım. Etiketin üzerine baktım ama şöyle de ben telefon numarasını paylaşayım. iki bin yedi model Peugeot iki yüz yedi yüz kırk dokuz bin yedi yüz T L etiket fiyat, e, kilometresi pardon yüz doksan yedi bin beş yüz T L etiket fiyatı. Şöyle ben paylaşayım. İçinden de bir görüntü alalım. Bazen fırsat oluyor, içinden görüntü alıyoruz. Bazen olmuyor. Şöyle deri koltuk döşemeleri var aracın içinde. Arka tarafından da şöyle bir görüntü alalım. Etiket bilgilerini sizlerle paylaşayım. Evet, etiket bilgileri de iki bin yedi model yüz kırk dokuz bin yedi yüz kilometre yüz doksan yedi bin beş yüz T L. Abi telefon numaranı söyler misin?
beş yüz elli bir yüz altmış iki yetmiş yedi altmış bir.
Evet, telefon numarası da bu şekilde arkadaşlar. iki bin altı model Hyundai bir üç Admire yüz yirmi beş bin kilometrede yüz kırk bir bin T L etiket fiyatı var aracın.
Şöyle yağmurdan daha yeni girdi abimiz içeri de müsaadesini aldık. Şöyle bir çekelim. Etiket bilgilerini de paylaşayım ben sizlerle. Şöyle telefon bilgisi de etiketin üzerinde paylaşılmış.
iki bin yirmi dörde kadar muayene var.
Citroen C Elise arkadaşlar, iki bin on altı model. Abimiz herhangi bir fiyat bilgisi yazmamış ama yanımızda. Ee, abi kilometresi, değişeni, boyası seksen bin.
seksen bin. Salon çamurluk boyalı, gerisi hatası.
Salon çamurluk boyalı, gerisi hatası. Ona bağlı olarak hasar kaydı nedir aracın?
bin üç yüz elli T L terim var.
bin üç yüz elli T L. Kilometre ne demiştin?
seksen bin.
seksen bin.
iki bin yirmi dörde kadar muayene.
iki bin yirmi dörde kadar muayene. Fiyat olarak ne düşünüyorsun bunu abi? Ne yazacak? üç yüz on. Şöyle iç kısmından bir görüntü alalım sizler için.
Yüz seksene aldı.
Toyota Corolla doksan dört model bir üç motor üç yüz yetmiş sekiz bin kilometre seksen dokuz bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Motor yürür on numara sıkıntısız diye not düşmüş abimiz etiketine. Böyle çelik jant mevcut araçta. doksan altı model Şahin S yüz beş bin kilometrede yetmiş bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Şöyle B B S çelik jantlar mevcut aracın üzerinde. Hata boya hiçbir şey yok mu abi?
Boya var.
Ha, temizlik boyası. Şöyle iç kısmından da bir görüntü alayım sizler için aracın. Etiket bilgilerini paylaşayım. Evet, doksan altı model yüz beş bin kilometrede yetmiş bin T L. Telefon bilgisi de bu şekilde aracın. doksan dört model Şahin. Abimiz etiket bilgilerini yazıyor. O arada biz de aracı sizlere tanıtalım. Şöyle yani tanıtalım derken bir görüntüsünü çekelim. İç kısmından bir görüntü alalım şöyle. doksan dört model iki yüz elli bin kilometrede elli bin T L satış fiyatıyla paylaşılmış. Telefon numarası da bu şekilde abimizin.
Motoru da gösterseniz.
Motoru? Tamam abi çalıştır.
Açayım yani.
Ha aç. Tamam, sen nasıl arzu ediyorsan. Sıkıntı yok. Abimiz motorunu da açmak istedi. <laughs> Onu kırmayalım. Bakalım motoru da size, sizlerle paylaşalım. Aracın motoru da bu şekilde.
Aynı bir sene var.
Muayenesi bir yıl var.
He.
iki bin, iki bin on dokuz Dacia Sandero Stepway. Ee, şey bir motor diyorsun ama bu sıfır dokuz motor şey var bunlarda. Turbo var bunlarda. Turbo benzin yani. Abi kullanmadığım için bir şey diyemem ama sonuçta şey değil yani, atmosferik bir motor değil. Bilmiyorum hani kullanmadığım için.
Düşük motorlara tavsiye.
He, tabii dizel bir kullanıcı olarak sana düşük motor gözüne şey geliyor değil mi?
Aynen öyle. Aynen.
Küçük geliyor.
Geliyor.
E, aracın bilgilerini şöyle paylaşalım. iki bin on dokuz model Sandero yirmi dokuz bin kilometrede üç yüz on beş bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış.
Ne var işte üç yüz yazdı.
iki bin on beş model e, Fluence yüz elli bin kilometrede üç yüz on bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Şöyle ben hemen etiket bilgilerini, evet, telefon bilgisi de mevcut içinde. Semih, şimdi geçen e, bir Ataşehir'e gittik. E, hazır videoyu çekerken paylaşayım. Bu aracın aynısını seksen binde üç yüz bin T L'ye anlaştık. E, iki saat sonra işten çıkıp gittiğimizde araç fiyatı üç yüz dört bin olmuştu. Tabii biraz orada e, sıkıntı oldu bizim için de. Biraz böyle ağız münakaşası oldu. Hoş olmadı. Ondan sonra tekrar geldiğimizde satıcı arkadaş üç yüz yirmi dört bin T L'ye çıkarmıştı. Ee, sevgili arkadaşlarım, inşallah sizler de böyle satıcılara denk gelmezsiniz bizim gibi. İnşallah e, her anlamda düzenli insanlar denk gelir. iki bin on model yüz on binde yüz yetmiş iki bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Hyundai Era. Şöyle telefon bilgilerini de paylaşayım. Opel Vectra G L serisi iki bin motor doksan iki model iki yüz altmış bir bin sekiz yüz kilometrede yetmiş beş bin T L. Şöyle etiket bilgilerini tekrar paylaşayım. Açıklamada hidrolik direksiyon, enjeksiyonlu klimalı dört cam otomatik diye not düşülmüş. Telefon bilgisi de paylaşılmış.
iki bin on bir Opel Combo yüz kırk sekiz bin kilometrede iki yüz on bin T L. üç parça çizik boyası mevcut diyor etiket bilgisinde. Eğer kapısı açıksa bir görüntü alayım sizler için. Evet, kapılar açık. Arka taraftan bir görüntü alalım. Etiket bilgilerini paylaşayım şöyle. Evet. Telefonunu da söyle abi.
Sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz altmış dört otuz sekiz doksan iki.
Teşekkür ederim abi. iki bin yedi model Renault Scenic mi bu? Priviraj paket. iki yüz otuz beş bin kilometrede iki yüz on beş bin T L etiket fiyatı var aracın üzerinde. Otomatik vites hatasız diye not düşülmüş. Cam tavan mevcut araçta. Şu şekilde. iki bin yedi model Ford Connect yüz doksan dokuz bin kilometrede yüz elli iki bin beş yüz T L etiket fiyatı var. Gam metal jantlar araca eklenmiş. Şöyle iç kısmına bakalım. Koltuk kılıflarının şekli, arka tarafı ve ön tarafından şöyle görüntüsünü alalım. Etiket bilgilerini paylaşalım sizlerle. Telefon numaranı da söyler misin abi? Ha, şurada yazıyor değil mi? Evet, şuradan da telefon numarasını ekleyelim. Araç satıcı abimiz de yanındaydı zaten. Araç bu şekilde. iki bin sekiz model Ford Ranger dört çarpı dört üç yüz on yedi bin kilometrede yüz altmış beş bin T L mi? Doğru görüyorum değil mi? Benim biraz gözler bozuk, netleştireyim. Böyle klimalı full artı full demiş abimiz. Abi telefon numaranı da paylaşırsam ben kayıt alırken şöyle.
Her şey var burada.
Efendim?
Koltuk ısıtma falan her şey var.
Koltuk ısıtma falan her şey var. Değişeni falan var mı?
On üç parça değişik.
Çamurluklar kaput.
Evet.
Doğru mu? Buna bağlı olarak hasar kaydı nedir aracın?
Hasar kaydı yok.
Hasar kaydı yok.
Kapalı boya yok.
Tamam. Bir de telefon.
Arkasının kapıda boya yok.
Sol kapıda boya yok.
Aynen. Telefon
Telefon numaranı söyle abi, ben paylaşayım. Kayıt alıyorum şu anda.
üç iki yüz otuz dokuz yirmi dokuz doksan üç.
Şöyle iç kısmından da görüntü alalım.
Açık mı? Heh, tamam. Elimiz alışkın olmadığından dedik sert çekersek falan. Şöyle arka kısmını da şöyle alalım. Arka kısmı da böyle. iki bin on bir model i yirmi, iki yüz otuz bin kilometrede araç. Dizel. Gebze Otopazarı kapalı olması neticesinde böyle direkler var. Bazı araçların yanlarına direklere denk geliyor. Tam görüntü olmuyor. Telefon numarasını şöyle telefon bilgisi olarak ekleyelim. İçinden de şöyle bir görüntü alalım diyeceğim ama kilitli, arka tarafından doğru paylaşayım ben aracı sizlere. iki bin on sekiz model Egea bir üç Easy Plus. Hatası boyası değişen nedir abi aracının? Sağ. Buna bağlı olarak hasar kaydı mevcut mu araçta? Yoksa
Hasar kaydı çıkmadı abi. Yeni yaptım.
He, tamam. Dosya kapa-, dosya kapandıktan sonra çıkar. Şöyle ben etiket bilgilerini çekeyim. iki bin on sekiz model doksan altı bin kilometrede üç yüz yirmi bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Telefon numarası hatta şurada da mevcut abimizin. İç kısmından da görüntü alalım. Şöyle. Şöyle abimiz motor kaputunu da açtı. Hatta şuradan da bagajını. Ee, üç yüz yirmi litre bagaj hacmine sahip bir araç. Yine motor, motor kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Hyundai Santa Fe arkadaşlar, pek pazarlarda e, denk gelmediğim bir araç. Aracın görüntüsünü aldıktan sonra e, ön camında yazan bilgileri sizlerle paylaşacağım. E, iki nokta sıfır dizel motor, iki bin dört model dört çarpı dört, irtibat numarası bu şekilde abimizin. E, off-road aracı olduğu yazıyor üzerinde. iki bin on ikinci ayın yirmisi iki bin yirmi üç tarihine kadar muayenesi mevcut. Otomatik klima, otomatik camlar, sunroof, xenon farlar, ön kaput harici değişen yok diye not düşülmüş. Şöyle yüz elli bin T L satış fiyatıyla paylaşılmış araç. İç kısmından da görüntüler alalım. Evet, deri koltuklar mevcut araçta. Otomatik vites.
Skoda Octavia bir nokta dokuz motor. Şöyle çekelim aracı. Abim kolay gelsin. Araç sizin mi? Şöyle etiket bilgilerini paylaşalım. Abiler de yan tarafta oturuyormuş zaten. Skoda Octavia bir nokta dokuz iki bin yedi model dört yüz doksan bin kilometrede yüz kırk beş bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Motor komple sıfır yapılmış. Motor yapılan ne kadar oldu abi? İki hafta kadar önce motor yapılmış. Şöyle iç kısmından eğer kapısı açıksa görüntü alalım sizler için. Evet. İç kısmında da koltuk döşemeleri mevcut aracın. doksan altı model e, Tempra bir altı I E M P I motor. Şöyle üzerinde bagajı mevcut. Abimiz ne koymuş bakalım. İşte teker pompası koymuş, yedek tekerini ve çeşitli malzemelerini koymuş. Böyle arka kısmından görüntü alalım. Etiket bilgilerini sizlerle paylaşalım. doksan sekiz model M P I motor bir altı I E on yedi bin kilometrede. yüz yetmiş bin kilometre mi bu? Heh, tamam. Yok sen koymuşsun da noktayı bu tarafa koyunca ben yanlış okudum abi. seksen beş bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış araç. Telefon numaranı da paylaşırsan abi. Burada yazılmamış, ben göremiyorum. Ha, şurada var. Tamam tamam. Buradan yakaladık. Abi YouTube'da Oto Gezgini yazarsan beni bulabilirsin. Aracın bilgileri bu şekilde. Hatta şuradan e, bir de iç kısmını çekeyim sizler için. Şöyle. Bugünlük de e, Gebze Otopazarı'na geldik. Buradaki fiyatları sizlerle paylaştık. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Allah'a emanet olun.